Evet. Girdik mi?
Evet.
Girdik mi? Evet, sevgili izleyenler, şimdi arkadaşlarımızı kutluyorum canlı yayından ötürü. Sanırım ilk vekil canlı yayını biz yaptık Birlik Medya olarak Karabük'te.
Evet.
Şu anda herkes Türkiye'ye kilitlense de biz Karabük için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Serhat Bey, biz Birlik Medya olarak hep sahadaydık.
Evet, bizim meselemiz Karabük ve de
Hele bugün bütün arkadaşlar burada 16 tane yakın personelimizle beraber tamamen seçimlere kilitlendik. AK Parti'de, Milliyetçi Hareket Partisi'nde ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bütün arkadaşlarımız tetikte beklediler. Oradaki havayı, oradaki heyecanı, oradaki umudu veya umutsuzluğu hepsini beraber yaşadılar.
evet.
Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık. Yani güzel bir akşam yaşıyoruz şu anda.
Gerçekten doğru. Çalışma oldu.
Hala da devam ediyoruz. Hala arkadaşlarımız sahada. Hala arkadaşlarımız canla başla orada bir yayın yapabilme hayalini yaşıyoruz. Onlarla beraber. Herhalde büyük ihtimalle önümüzdeki ilerleyen saatlerde de AK Parti'den il binası önünde bir açıklama yapılması bekleniyor. Onu da inşallah canlı yayınla buradan izleyenlerimize izlettireceğiz. Oradaki açıklamaları, oradaki milletvekili adaylarının Sayın Mehmet Ali Şahin de partiye geldiği söyleniyor. Büyük ihtimalle o da bir açıklama yapacaktır.
Evet.
Onlar herkesle izleyenlerimizle paylaşacağız inşallah.
Aradığınız kişi şu anda başka.
Evet, hayırlı olsun demek lazım artık yavaş yavaş.
İş oraya gidiyor, evet. İş oraya gidiyor.
Mehmet Aşar bir fotoğraf atmış. Mehmet Aşar'ın en son attığı fotoğraf. Ha, Ali Bey arıyor. Canlı yayında mıyız? Alo.
Alo. Abi merhaba.
Sayın Vekilim merhaba. Şu anda Birlik Medya'da canlı yayındayız İsmail Akça Beyefendi ile. Sizin çok böyle özür dileyerek çok yoğunsunuz, öyle anlaşılıyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Nasıl durum? Sizden bir bilgi alalım.
Şu anda son sandıkları alıyoruz. İnşallah yani bir yarım saat içinde sonuçları açıklayacağız. Kesin sonuçları açıklayacağız inşallah.
Yarım saat açık ama bize gelen verilere göre milletvekiliniz hayırlı uğurlu olsun.
Yarım saat.
İlk kutlayan biz olalım istedik. Birlik Medya olarak arkadaşlarımız da orada zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizle de canlı yayın yapmak için can atıyorlar açıkçası.
İnşallah bir yarım saat sonra resmi sonuçları alalım.
Tamam.
Sayın Vekilim,
Sonuçları alalım. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Sayın Vekilim, hemen şu araya girmek istiyorum.
Halkına.
Şu son yarım saat içerisinde sonuçlar çok fazla değişir mi?
Değişeceğini zannetmiyorum. Son şeyler yapıyoruz.
Evet, evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim utandırmasın Sayın Vekilim.
İnşallah hakkımızda hayırlı olan olsun.
Amin.
Karabük memleketimiz hakkında, ülkemiz hakkında olan, ama Cumhurbaşkanımızın sonucu beklerim, en önemlisi odur.
İnşallah.
İnşallah hakkımızda olan hayırlısı. Hayırlısı efendim.
Sağ ol. Teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Çok güzel oldu. Sayın Ali Keskin Kılıç'la da bir bağlantı kurmuş olduk.
Evet, Ali Bey'le de hemen bir bağlantı kurduk. Vallahi diyecek bir şey yok. Ali Bey hani demin sohbeti başında da söylemişti, hak edenler kimlerdi? Öne çıkanlar kimlerdi? Ali Bey'in hakkını vermek lazım. Dokundu insanlara.
Dokundu. Çok çalıştı ya.
Gitti, selam verdi. Herkes çalıştı.
Ceketini çıkarttı, fırının başına geçti.
Ha bir de evet, bir de siyaseti çok iyi biliyor.
Ceketini çıkarttı, tatlı dağıttı.
Diğer adaylar da çalıştı. Kimsenin hakkını yememek lazım.
Elbette.
İyi Parti'den tutun, MHP'den, işte hatta ben hatırlıyorum işte TKP'den arkadaşını da, TİP'ten arkadaşını da çalıştığını gördüm ben.
Ben onu aslında merak ediyorum yani.
Canlı yayınlar yaparak gördüm.
Onun oylarını alma şansımız var mı arkadaşlar? Karabük'te tipin.
Güniz Hanım'ın değil mi?
Evet.
Hatta bir bağlantı yapalım mı?
Tipin yapın, yapın. Yani onun oyu nedir?
Güniz Hanım'la.
Onları bir öğrensek. Çünkü çok yorumlar yapıldı sosyal medyada olsun. CHP'de bölünme tipe kayacak gibisine bazı yorumlar, tabii yorumlar dahi olmuştu.
O kadar.
Özellikle aday adaylığı döneminde aday gösterilemeyen CHP'lilerden oraya döneceği söyleniyordu ama sonuçlara baktığımızda hiç dönmüş gibi görünmüyor yani.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Evet.
Sinyal
Güniz Hanım'a ulaşılamıyor. Aradık. Çok şeydi. Hatta eski çarşıda, Safranbolu eski çarşıda tek seçim bürosu açan partiydi. Güniz Hanım ve
üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
TİP. Şu anda ulaşılamıyor.
Ulaşılmıyor.
Yani eski çarşıda tek tek. Ben gittim, ziyaret ettim. Hani nedir ne değildir diye. Çok hevesli, çok şey. Zaten Karabük'te 10 yıl, 15 yıl ticaret yapmış veya çalışmış bir insan. İşte şeyde sanırım Çağçelik'te 10 yıl görev yapmış. Ondan sonra Işıkçelik'te 10 yıl birkaç yıl görev yapmış.
Dış ticarete bakıyordu herhalde. Evet.
Çok donanımlı bir insan ama böyle bir şey söyledi. Ve eski çarşıda tek seçim bürosu açan, oradaki esnaflardan dinledim ben. O yüzden ilginç geldiği için gittim. Tek nedir o? Parti. Ama onun da eksiği şunu söylediler. Sadece eski çarşıda çalıştı veya Safranbolu özelinde çalıştı. Karabük özeline çok, geneline çok inemedi. Bilmiyorum. İlerisi için bir ışık olur mu? Bir şey olur mu? Hayırlısı diyelim. Yalnız demin ben bir şey gördüm. Veya söylediler mi? Yeşil Sol veya işte HDP dediğimiz oluşumun Karabük'teki bir hata mı var?
Onu da arkada Yusuf senden rica etsek tipin ve Yeşil Parti'nin oy oranlarını alabilir miyiz Karabük'te?
Onları da senden isteyelim.
Şu an net bir veri yok ama 0.60 Karabük merkezde gözüküyor.
Yeşil Parti.
Evet, Emek ve Özgürlük İttifakı.
Evet.
Nedir? Onun karşılığı nedir?
0.60
Kaçtır? 0.60'ın karşılığı oy olarak. Yani kaç bin veya kaç yüz oy?
olarak.
360 olarak mı görünüyor veya
Şu an Karabük'te 136 bin geçerli oy var Karabük'te.
136 bin çok düşük.
Çok.
Ama daha açılmayan, sayılmayan sandık var herhalde.
Kaçtayız?
Toplam seçmen 182 bin Karabük'te.
Evet.
136 bini geçerli. Kullanılan oy 139 bin.
O zaman yanlış.
Çok düşük ya.
Veri yanlış. %96, %93 görünüyordu.
Katılım oranı %76 Karabük'te.
Aa.
O çok düşük.
Açılan sandık %90.
Çok düşük. Gerçekten çok düşük. %76 çok düşük bir oran. %93'lerde falan bize öyle bir bilgi gelmişti.
Evet.
Acaba ulaşmayan bir veri mi var elimizde?
Ben anlamadım.
Yani çok düşük bir rakam.
Ben çünkü yayının başında da söylemiştim ya oturduğumuzda.
%76.
Ben 92'leri 93'leri gördüm.
Sayın Vekilimle Niyazi Güneş'le bağlandık. Niyazi Güneş de yani katılımın çok yüksek olduğunu söylemişti ama o veriler yanlıştır diye düşünüyorum.
Veriler yanlış olabilir.
Onları tekrardan bir
Partilerde daha güncel veriler vardır.
evet.
Bunlar sistemdeki veriler.
Şey yapalım. Mehmet Aşar'la bir bağlantı kuralım. Kendisini AK Parti'ye geçsin. Diğer arkadaşlar da AK Parti'ye aldırsın.
Olur.
Oradan canlı yayın ulaşamadım. Canlı yayın yapılması için arkadaşlar bir uğraşsınlar AK Parti'den. CHP'den yaptık Sayın Cevdet Akay'la, vekilimiz Cevdet Akay'la.
Ali Bey'le de yaptık AK Parti'den.
Ali Bey'le telefonla bağlantı kurduk. Gerektiğinde canlı olarak arkadaşlar orada görüntülü yayın yapsınlar. Sayın Aşar da oraya geçsin. Diğer arkadaşlarla beraber toplansınlar orada. Artık son finali AK Parti'de yapalım. Daha sonra arkadaşları şu anda Mehmet Aşar'la bağlantı kuruyorum. Mehmet merhaba.
Alo.
Mehmet kolay gelsin.
Teşekkürler.
Son şeyi söylemeyeceğim artık yani demin Sayın...
Evet. Şöyle yaptım ben.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldım.
Evet.
AK Parti'ye bakayım diye. AK Parti
Evet, ben de tam onu diyecektim sana. AK Parti'ye geç, diğer arkadaşlarla da irtibata geçelim. Diğer kameraman arkadaşlarımız da sahadalar. Onlar da AK Parti'den canlı yayın yapabiliriz düşüncesi var. CHP'den çünkü bir canlı yayın yaptık Sayın Cevdet Akay'la. Güzel bir sohbet oldu. Sayın Ali Keskin Kılıç'la telefon bağlantısı yaptık. Bir de görüntülü alabilirsek Sayın Mehmet Ali Şahin de partide olduğu söyleniyor. Sayın Cem Şahin de partideymiş. Onlarla bir canlı yayın yapabilirsek çok güzel olur. Onun için arkadaşlarla beraber bir araya gelirsen.
Onu çabalayalım.
Evet.
Partinin önüne, ticaret odasının önüne dev bir stand kurmuşlar.
Evet.
Ekrandan takip ediyor vatandaşlar. Kalabalık yine partinin önü.
Evet.
Muhtemelen partinin içerisinde kalabalık. Bir gireceğim. Oradan bir dediğiniz gibi yayın yapmaya çalışacağım.
Yayın yapmaya çalışalım. Yayın yapmaya çalışalım Mehmet.
Mehmet Bey, Sedat ben.
Tamamdır. Tamam.
Bu MHP'deki bekleyiş sona mı erdi? Nedir? MHP'deki...
Şöyle Bekleyiş sona ermedi ama yavaş yavaş kabul ediliyor. Yani öyle söyleyeyim. Hani umutlar artık iyice azaldı. Öyle söyleyelim.
Hmm. Anladım.
Yani en baştaki şey yok. Ben de şimdi MHP'den ayrıldım.
Anladım.
AK Parti'nin önüne geldim. Az önce söylediğim gibi orada kalabalık var. Dev bir ekran kurmuşlar.
Hmm.
Ekrandan takip ediyorlar sonuçları. Muhtemelen ikinci tura kalma ihtimali de var sanıyorum. Ekrandan takip edemedim. Cumhurbaşkanlığı seçimini.
Evet, evet öyle görüntü var.
Cumhurbaşkanlığı evet öyle görünüyor.
Öyle bir ihtimal var. O konuşuluyor. Şu anda en çok şey yapılan, merak edilen o.
Hı.
AK Parti'de 2-1'i kabullenmiş. MHP'de de o kabulleniş var.
Evet.
Muhtemelen CHP'de de benzer bir durum vardır.
Demin Ali Keskin Kılıç'la yaptığımız şeyde zaten son verileri giriyoruz. 2-1 kesin gibi dedi.
O da
Evet.
Kesin dedi yani.
o verilerde sen değişmez dedi sen.
O verilerle de değişeceğini sanmıyorum dedi. 2-1 kesinleşti gibi. Hayırlısı diye. Karabük için hayırlısı.
Hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı.
Tamam, sizden haber bekliyoruz. İşte şeyde AK Parti'deki gelişmeleri açıkçası merak ediyoruz.
Tamam, bir yakalayabilirsek, bir ortam yapabilirsek inşallah bağlanalım.
Tamam. Bekliyoruz. Tamam Mehmet Bey. Görüşmek üzere. Nereden kapanıyor?
O zaman biz de bir 5 dakika bir ara verelim.
Evet, Erdoğan bu arada Esra Hanım bize bilgi iletiyor.
Arkadaşlar
Erdoğan sandık başından çekilmeyin diye açıklama yapmış. %82 Türkiye geneli, %50 Erdoğan, %43 Kılıçdaroğlu, %5 de Sinan Oğan. Yani çok böyle bıçak sırtı %50 her an ikinci tura kalabilir veya kalmayabilir. Sandık başından kalkmayın. Çok ilginç. Hep muhalefet yapardı bu açıklamaları. Aman kalkmayın, terk etmeyin diye. Şimdi Erdoğan yapıyor. O da bir ilginç bir şey. Bir 10 dakika ara verelim. Sonra inşallah.
AK Parti canlı yayından inşallah tekrardan şey yaparız.
Ondan sonra